Herkese merhaba. Bu videomuzda Everest KB-BT84 kablosuz klavyemizi Bluetooth bağlantısı ile cihazlarımıza nasıl bağlarız, bunu göstereceğiz. Bluetooth 5.0 teknolojisiyle uyumlu klavyeyi 3 farklı cihaza bağlayıp bu cihazlar arasında geçiş yaparak kullanabilirsiniz. Windows, Mac, Android ve iOS cihazlarına uyumludur. Şimdi bilgisayarda, telefonda ve tablette Bluetooth bağlantısını yapıp klavyemizin testini yapalım. Evet, şimdi klavyemizi açtık arkadaşlar. Klavyemizi açtıktan sonra cihazla eşleştirmek için Fn tuşuna ve 1 tuşuna basık tutuyoruz. Önce Fn tuşuna bastık, basık tutuyoruz ve 1 tuşuna basık tutuyoruz. Göstergede mavi ışığın yanıp söndüğünü göreceksiniz. Telefonumuzdan ayarlar, bağlantılar, Bluetooth sekmesine giriyoruz. Ve burada KB-BT84 Bluetooth 5.0 ve KB-BT84 Bluetooth 3.0 olarak cihazımız görünüyor. Şimdi Bluetooth 5.0'a bastık. Eşleştirmeye tamam dedik ve bağlantıyı sağladık. Şimdi bir not defteri açalım ve klavyemizi test edelim. Evet, not defterimizi açtık arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi klavyemiz telefonla eşleşti. Ve gayet seri bir şekilde tuşları kullanabiliyoruz. Şimdi Bluetooth bağlantısını kesmeden tabletimizde de aynı şekilde bağlantıyı yapalım. Ayarlar, Bluetooth'a tıkladık. Tablet ile eşleştirmek için de BN tuşuna tekrar basık tuttuk ve 2'ye basık tutuyoruz aynı anda. Şu an cihazımız eşleştirme modunda, mavi ışık yanıp sönmeye başladı. Ve KB-BT84 Bluetooth 03 olarak burada cihazımız görünüyor. Üzerine bastık. Eşleştirildi arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken, cihaz eşleştikten sonra cihazdan cihaza bu değişebilir. Ama burada giriş cihazı olarak tiki işaretlemeniz gerekiyor. Yoksa klavyeyi algılamayacaktır, çalışmayacaktır. Şu anda klavyemiz tablet ile eşleşmiş durumda. Şimdi tabletimizi de bir kenara alalım ve bilgisayarla eşleştirelim. Kez BN tuşuna basık tutuyoruz ve 3'e basık tutuyoruz. Yine cihazımız eşleştirme modunda. Mavi ışık yanıp sönüyor. Bilgisayarımızdan Bluetooth'a girdik. KB-BT84 Bluetooth 5.0 burada cihazımız görünüyor. Tıkladık. Bağlantıyı sağladık arkadaşlar. Cihazlar arasında geçiş yapmak için şu anda bilgisayarda yazıyorken Telefonu Fn 1 tuşuna atamıştık. Cihazlar arasında geçiş yaparken FN tuşuna basıyoruz ve 1'e basıp bırakıyoruz. Şu anda telefona geçti. Telefondan yazıyorum. FN2'ye tablete atamıştık. FN tuşuna basık tuttuk. 2'ye basıyoruz. Şu anda tablete geçti. Ve tablette yazıyorum. Fn 3 tuşuna basıp bilgisayara geçiyoruz ve bilgisayarda yazmaya devam ediyoruz. Böylece cihazlar arasında, yani 3 cihaz arasında geçiş yapmış oluyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde iOS işletim sistemine sahip cihazlarınızı da bu şekilde bağlayıp Android ve iOS arasında da geçiş yapabilirsiniz. Bunun için klavyenin spesifik mod özelliği bulunuyor. Bu geçişi yapmak için de Android için Fn tuşuna basık tutup Q'ya bastığınızda Android, Fn tuşuna basık tutup W'ya bastığınızda Windows ve Fn tuşuna basıp A'ya bastığınızda da iOS için spesifik modu ayarlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi günler.